Merhaba arkadaşlar. Eşlik benzerlik sorularını çözüyoruz beraber. Soru 1. Aşağıdaki üçgenlerden hangileri birbirine eştir? Evet, güzel bir soru. Nasıl anlayacağız eş olduğunu? Hemen bakalım. 8 verilmiş, 7 verilmiş. Aradaki açı 60 derece. 8 verilmiş, 7 verilmiş, 55 derece. 8 verilmiş, 9 verilmiş, 55 derece. 8 verilmiş, 7 verilmiş, 60 derece. Öncelikli olarak 1 ile 3'ün eş olduğu zaten birbirini gösteriyor. Neden? Çünkü iki üçgeni de çizerken aynı şeylerle çiziyorum değil mi? Üçgen çizimlerini hatırlayın. Bu üçgeni çizerken de işte önce 7'yi çiziyorum. Sonra açı ölçeri koyuyorum. 60 derece 8 santim ölçüyorum. Daha sonra birleştiriyorum. Bu da aynı şekilde çizildiği için bu ikisi nedir? Birbirinin eşidir diyoruz arkadaşlar. Doğru cevap 1 ve 3 olacak. Geçtik. Soru 2'deyiz. Yandaki şekilde bakın ABC üçgeni eştir MKL demiş. Dikkat edin. Sıra önemli. AB ile kim eşmiş? MK. Yani burası 5 ise MK da 5'miş. Burası 6 ise AC, ML de 6'ymış. O zaman burası 9 ise burası da nedir? 9'dur diyoruz. O zaman BC kenarı 9 santim çıkmış oldu arkadaşlar. Soru 3'teyiz. Hangisi doğrudur demiş. Yine bir eşlik sorusu. Bakın 5, 12, 13. Bakın şu önemlidir. Şekiller birbirine benzemiyor diye bir yorum yok arkadaşlar. Şekiller önemli değildir. Her zaman sayısal veriler önemlidir sorularda. Bu 5, 12, 13 üçgeni. Bu da hatırlarsanız Pisagor teoreminden 5, 12, 13 üçgenimiz vardı değil mi? Bu da bakın 5, 12, 13 çıktı. Demek ki o zaman 5 ile 12'nin arasındaki açı kaç derece? 90 derece olacak. Yani BA ile kim eş? EF. Bakın AB ile kim eş olacak? EF olacak. Bu değil. AB ile EF olacak. Evet, olabilir. AB ile EF olacak. Olabilir. AB ile EF olacak. Bu da gitti. Daha sonra AC ile 12 ile DE. Bakalım AC ile DE. AC ile DE mi? Hayır. O zaman bu da gitti. Demek ki ABC eştir EFD. Bakın burası demek ki sırası önemliymiş nasıl yazıldığını değil mi? Neden? Çünkü açılar eşit ve kenarlar arasındaki oran eşit olacaktı.
Soru 4'e bakalım. Bakın yine eşlik sorusu. İki üçgen eşmiş. O zaman AC eşittir KM. Bunu vermesine gerek bile yoktu. Neden? Çünkü ben zaten biliyorum. AC ile KM'nin eşit olduğunu biliyorum. O zaman bu ikisini eşitleyelim. 4x eksi 7 eşittir x artı 5. X'i bu tarafa attım. 3x. 7'yi bu tarafa attım. Artı 7 de geçti. 12 yaptı. 3'e böldüm. X eşittir kaç çıktı? 4. Zaten x'i soruyordu. Demek ki doğru cevap Denizli'ymiş. Soru 5'e geldiğimizde yine eşlik olduğu söylenmemiş ama eş bir durum var. Nasıl bulacağız? Peki buna bakalım. Şimdi burada paralellik verilmiş. Biraz doğru açılar konusunu hatırlarsanız 7. sınıftan. Burası mesela A derece ise iç ters açıdan burası da A derecedir. Peki burası B derece ise şununla şu paraleldi hatırlarsanız. İç ters açıdan burası da B derece yapar. Burası C derece ise iç tersten burası da C yapar. Bakın A, B, C, A, B, C. Demek ki bu ikisi neymiş? Benzer veya eşmiş. Peki bakalım burada B'nin karşısındaki ile burada B'nin karşısındaki neymiş? Eşit kenarlar olduğuna göre demek ki bu iki üçgen eşmiş diyebiliriz arkadaşlar. Burada A'nın karşısında kaç var? 3. O zaman burada da A'nın karşısında kaç olacak? 3 santim olacak. C'nin karşısında 4 santim varsa burası da C'nin karşısında 4 santim olmuş olacak. Bize neyi soruyor? NM ile yani 4 ile MR'nin toplamı. MR kaç? 3. 4 artı 3 kaç yapar? 7 santim yapar arkadaşlar.